Hadi gel öğren bizle sen, güzel alışkanlıklar her günken. Yay yatak toplama.
Yatağımı toplarım hop. Odam olur tertipli.
Çok. Ve el yıkama.
Sabun su köpük hep.
Mikroplara bay bay hep. Diş fırçalama. Fırça dişleri fıkır fıkır, parlar güler minik dişler. Yıkama.
Süt içelim, yumurta ye, büyürüz sağlıklı işte.
İyi. O toplama. Oyuncaklar kutuya gir. Düzen olsun mutlu şehir.
Kibar sözler. Lütfen derim, teşekkür de, kibar olur herkes evde.
Kibar ses. Çöpü yere asla atma. Doğayı koru, unutma.
Arkadaşına el uzat, iyilik bulaşır, unutma tat.
Antefyene. Yıkandık, yedik, topladık. Bugün çok şey öğrendik artık. İyi geceler, tatlı düş. Yarın yine görüşürüz.